Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizinle CrashDay'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak kendimize bir harita yapacağız. Nasıl harita? Şimdi ben geri gelirim tabi. Evet, geldim arkadaşlar, yaptım. Evet, şimdi çok, evet, abartı boyutlarda. Gördüğünüz gibi abartı boyutlarda. Haritayı gezeceğiz arkadaşlar. Çok sıkıcı olabilir ama neyse. Yeni bir checkpoint daha koyayım. Tamam. Neyse. Şimdi buradan kayıt şey diyoruz mesela. Car test. Test. Yapımcısı. Dur mesela. 6 7 olacak. Gezmek gibi yoktur. Çok emek verdim bir haritadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey yapıyor. Bu videodayken çok zor yapar. Evet, geri geldim arkadaşlar. Haritamı kaydettim. Şimdilik single bir match. Tabi easy. Mal olsun biraz, tamam. Display olsun. Low düşük. Amaç haritayı gezmek tabi. Arkamızdan da adam şey yapsın. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Güzel aslında. Hadi bakalım. O kadar büyük harita ki. Yani gez gez bitmez bir yer. Bring down your enemies. Illuminati. Arabalar. Tabi her yeri bir de yüklenmesi güç oluyor tabi. Harita ne kadar büyükse o kadar zor yüklenir. He. Şimdi tabi buradan başladık şansımıza. Kırmızı beyaz ne kadar şanslı. Arkamızdan salak bizi takip edecek. Aa, harita yapmış. Kusura bakmayınız. Tabi küçük hatalar da oluyor. Fark etmemişim bunu. Şimdilik mesela küçük bir hata keşfettiniz diyelim. Hatta editöre girelim de biraz zor iş. İşkence gibi olur ama neyse hadi. Şimdi load buradan haritanızı seçin mesela buradan. Şimdi hatayı bulun. Ben nereden gitmişim? Le dönmüştüm. Şöyle dümdüz gitmiştim, dümdüz. Ha bak, hatayı buldum.
Şimdi şöyle köprü modu. Tamam. Evet, şimdi hatayı tamam yaptık. Böyle kaydedeceğiz mecburen. Haritanın dış görüntüsünü şöyle böyle yapabiliriz ki tabi ne desem öğrettim artık. Kafa kalmadı ki bende. Kafa kalmadı ki. Haritalım genelde hatasız olurdu. Şimdi tamam, bir match. Her zamanki gibi ayarlar. Şimdi başlayalım. Tabi biraz daha uzun sürecektir. Tabi bekletmek ise en nefret ettiğim şeylerden birisidir ama ne yapalım? Beklememiz gerekiyor. İşte beklediğimiz an geldi. Şimdi haritayı gezeceğiz. Arkamdaki hıyarla birlikte. Ya arkamdaki hıyar yüzünden rahatsız oluyorum ben. O yüzden ben test driver alacağım. Test driver'da kimseyi alamıyorsunuz ama tek başınıza böyle özgürce dolaşabiliyorsunuz. Diyelim ki haritayı tamamen görmek istiyorsanız da tabii videonun tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum. Haritanın tamamını görmek için tavsiyem budur. Burada çıktım. Normalde orada çıkmam lazımdı. Neyse. Ben şimdi birazcık şey yapayım. Vay, bakın şimdi şurada kırık olduğu için şöyle artı tam anlamıyla düzgün gözükmüyor. Burada ışıklar var. Burada da park yeri. Çok güzel. Şu köprüden çıkalım bir bakalım neler. Çok güzel gözüküyor. Kendi elimle yaptım. Hatta yemin bile edebilirim. Bu haritada gezmek çok güzel. Şurada şöyle. Evet, çok güzel ya. Ben elimle yaptığım şeyler güzel olur. Şimdi buraya geldik. Endüstri. Burada da TNT'ler var. Bura bro. Patlar ve bir miktar canımız gider. Ön fakat oha amına koyayım, ön tampon denen şey kalmadı artık. Şey geçirelim tamamen dinamit arasında. Şuradan. Hadi bakalım.
Oy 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 oy. Araba patladı, patlayacak, patlayacak, patlayacak. Tamam, bu kadar zorlamayalım. Araba dere. <laughs> Araba bok yoluna gitti lan. Araba bok yoluna gitti lan. Aha böyle göstereceğim. Araba bok yoluna gitti lan. <laughs> Minigun'da bir şey. Hayret, minigun'da bir şey olmadı. Minigun'a bir şey olmadı hayret. Minigun sapasağlam. Şöyle gidelim. Başka yerlere gidelim. Aa kaymak kötü. Neyse. Yol ayarlamıştım kendime ama. Şöyle geçelim. Tünellere girelim. Araba değil. Kalmadı, duman darma duman. Arabaya bak be. Darma duman oldu be. Ağladı anası, arabanın anası ağladı. Şimdi girdik araca. Yani girdik biraz. Tabi aracı da patlatacağım. Araç patlayınca ne oluyor? Oyun bitiyor işte. Şimdi patlatayım. Buna özel bölüm de yapabiliriz. TNT'lerden oluşan bölüm. Ben yapabilirim. Tabi açıklama kısmında belirtebilirsiniz isterseniz. Gayet keyifli bölüm. Şöyle. Ananı şöyle bodoslama girmeyi düşünüyordum ha. Ay ay ay. Araç yarak yedi. Böyle oluyor işte. Uzun süre bekleyince aracın üstündeki ateş de sönüyor.
Evet. Araç bok yoluna gitti. Çıkmak zorundayız. Araç bok yoluna gitti. Bakalım ne kadar gezmişiz. Çok iyi gezmişiz. Başkası yoktu zaten. En hızlı 64. Evet, videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da takipte kalmayı unutmayınız yeni videolarımızdan haberdar olmak için. İlk olarak tabi istediğiniz harita türlerini yapıp oynayabilirim. İstediğiniz tabi. İstediğiniz harita türlerini yapıp oynayabilirim. Tabi CrashDay mesela bu oyunun boyutunu yükseltir ama neyse. Hoşçakalın.